Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden en güzel görüntülerden yeni bir videoyla yine sizlerle beraber. Ünlü oyuncularımızın, başarılı oyuncularımızın ayrı ayrı dizilerde rol almaklarına rağmen bir arada olan en güzel görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Özel hayatlarında e, en güzel çift olan, dillere destan aşklarıyla dillere destan olan güzel çiftimiz Özberk çiftinin muhteşem görüntülerini, yaz paylaşımlarını ve dizilerde olan kamera arkası görüntülerini sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Sizlerin de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel görüntüleri, en güzel kareleri izlemek istiyorsanız kanalıma destek olmaya devam edin. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.